Sakaryalı erkeğin
Sakaryalı olduğunu
çok güzel, zor bir soru.
Kimliğine bakarız anlarız.
Ha, güzel soru.
Hafız deyişinden.
Trabzonluyuz ama biz.
Nasıl?
Sakaryalı bir erkek.
Pek bir özelliği yoktur aslında.
Erkekler biraz tarzdır burada.
Biraz kabadır.
Biz de amcaoğlu diyoruz.
Bizde geri vitesi yoktur hafız.
Adam gibi adamdır.
Herkes sakız çiğner ama kimse bizim gibi patlayamaz.
Sakaryaca kelime ya da özlü söz alabilir miyiz?
Sakaryaca kelime. Ben İzmitliyim de İzmitçe biliyorum da Sakarya pek bir şey değil.
Bu dilin adı Üsamaki. Bu dili ben çıkarttım. M ki Üsamaki.
Donatın çocuğu affetmez.
Hadi bizi kesemiyorsun, şeklimizi de mi kesemiyorsun?
Adapazarı kişiler, hafız yok mu bir şeyler.
Biz aşkı dumana verdik.
Sen ayırma hafız.
Hafız elli dört.
İsyankar kırk yedi.
Adapazarlıyız hafız.
Bizde geri vitesi yoktur hafız.
Varsa ötesi onu da yaşarız.
Herkes sakız çiğner ama kimse bizim gibi patlayamaz. Patlayamaz.
Öyle.
Evet,
Patlayamaz.
Öyle.
Patlayamaz.
Öyle.
Hastasıyız dede.
Bir erkeğin Sakaryalı olduğunu nasıl anlarsınız?
Yürüyüşünden, tarzından anlarım.
Turuncu saçlı ya da turuncu sakallı olur benim gözlemlediğim kadarıyla.
Her zaman dışkılıdır abi.
Ne kadar erkeğin döşü kıllı oldu muydu kadın o kadar cazibeye gelir. Erkek de böyle gövde gösterisi yapar öyle. Bak döşüme, bak döşüme.
Yürüyüşünden, konuşmasından abi.
Her yerde kendini belli eder.
Biraz böyle palavraları var sanki.
Atladım aslanın üstüne. Karnına tak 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 tak. Ya çakıyla aslan mı öldürdün? Öldürdüm, öldürdüm abi ya.
Kötü yürüyüşünden galiba.
Kolu hani inceden bir sallanıyorsa böyle.
Öyle öyle yürüyorsa anlarım yani.
Göstermiyorum ama hani böyle tuhaf yürüyorlar. Normal insanlardan farklı.
Şöyle omuz düşük falan yürür.
Kopacak gibi. Sakaryalı'da yüzde doksan dokuz yani.
Şahsen ben de Sakaryalıyım.
Biz altmış yedi senelik Adapazarlıyız.
Bereketli top topraklar var burada.
Maşukiye var, dağlar var, tepeler var. Yani Sakarya çok hoş bir şey.
Çok hoşdur. Ama bana ne?
Ne bileyim yani, herkesin kendi görüşüne göre derim.
Sakaryalı erkekler adamdır ya, adam gibi adamdır.
Yani klasiktir böyle, en zor bir iş olsa o ya sen merak etme o iş bende.
Erkekler biraz tarzdır burada.
Çok artistler.
İlla sağda solda kavga falan eder.
Kabadır biraz daha, hani hızlı yaşarlar hayatı falan böyle.
Hiperaktif, çalışkan bir bölge olduğumuz için.
Geri yapmazlar.
Bizde geri vitesi yoktur hafız.
Korkuları yoktur yani. Hayırdır hafız.
Hayır hayır, sudan bir bidon da bize hayır.
Çeşme orada, bidon orada. Borusuyla senindir, hayırlı olsun.
Özellikleri ya çok cana yakın, kendimden biliyorum.
Biraz sabırsızız ama kötü niyetli insanlar, erkekler kesinlikle değiliz. Hani
Sakarya'mızda olsun, Türkiye'nin her yerinde olsa yolda bir, bir bayan bayılsın, erkek bayılsın hemen koşarlar, ne oldu, ne yapalım, hastaneye götürelim diye.
Vallahi hepinize diyorum ayık olun yani. <laughs>